Naz? İyi misin? <laughs> Diye bir soru sorsam çok salakça olur değil mi?
Değilim.
Naz, gerçekten çok özür dilerim. Gerçekten senin böyle olman... Ben, ben, ben de çok zorlanıyorum bunları duymak.
Kırgınım Hakan.
Ben gerçekten çok özür dilerim Naz.
Ben sana değil. Ya hayata kırgınım, kızgınım. Ya her şey neden bu kadar zor? İnsanlar, hayat neden bu kadar zor?
Bilmiyorum. Hayat işte saçmalık.
Her şey alt üst oldu ya. Düzelir diye umut ettikçe her şey daha kötüye gidiyor. Babam öldü. Biz apar topar taşınmak zorunda kaldık. Ya bu mahalle, insanlar. Ya bize hastaymışız gibi bakıyorlar. Ya ben bıktım iyimser olmaya çalışmaktan, yoruldum. Anneme tamam artık yeter taşınalım demek istiyorum. Kaçalım gidelim buradan demek istiyorum. Ama olmuyor. Yapamıyorum. Gidemiyorum. Neden gidemiyorum Hakan biliyor musun?
Neden?
Gidemiyorum. Gidemiyorum çünkü her şey kötüyken bile sen varsın. Sen buradasın. Ben istesem de gidemem ki.
Çok özür dilerim. Yapmamam gerekiyordu. Çok özür dilerim.